Yılıyla bir maç atacağız. Allah. Ben çok iyi oynuyorum ya, öyle bir şey. Evet arkadaşlar, böyle. Surge ışık yılını daha yeni aldım. Bana da Surge vardı. Hatta gördüğünüz üzere hiper şarj da aldım. Yeni aldım arkadaşlar hiper şarjı. Yani, hmm, yani hemen video çekesim geldi. Böyle yarım saniye falan önce yani aldım hiper şarjı falan. Uf. Tam dollar işte arkadaşlar ya. Ben orada mücadele vereyim gol yememek için. Onlar orada başka tarafa gitti. Çok sinir bozucu.
Surge Lightyear to the rescue!
Geliyorum Barley. Geliyorum. Yok. Hayır. Ha, dördüncü seviye oldum. Bir de hiper şarjım olsun. Beşinci aşamaya geçeceğiz. Allah, korkunç. Ay, bir an ölecektim. Of. İki tane ulti gitti ya. Neyse, o topa pusacağım. Pusacağım buraya. Lan! Hayır. Olamaz. Ölmedi. Neyse arkadaşlar, hemen toparlayalım kendimizi. Şimdi onlar beni görüyor. O yüzden o yüzden topu kaptırmayacağım. Evet. Amacım topu kaptırmamaktı ve topu kaptırmadım. Şu an kaptılar ama. Buna bir şey diyemiyorum. Diyemiyorum. Aa, iki gol atmışlar. Önüme.